Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte ve Ali ile birlikte ve değişiklikle birlikte, Ali'nin hesabıyla birlikte ve niye bu kadar konuştum birlikte.
Yeter arka yeter be Ömer. Arkadaşlar bugün Shark Bite oynuyoruz ve yanımda Ömer Faruk var. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi arkadaşlar direkt seçelim diyeceğim de direkt, dur.
Arkadaşlar kalmaz.
Şuna bir join yapayım.
Kalmaz. Hayır hayır bence yapma yani. Hani bu kadar düşük olamaz.
Ee, şu, şuna join. Şuna join. Şuna join.
Ya sen de bir şeylere join yap yani.
<laughs> Ah bak bu olur.
Tamam. Hovercraft arkadaşlar, biz zaten önceki denemelerimizde hovercraft'a bindim ben.
Bak şu, şu bizi satan kişi o.
Leo Pro. O adam yüzünden öldük arkadaşlar. Onu oydu hovercraft'ı yapan. bin altmış dokuz
Arkadaşlar ne? Bir dakika.
Ne?
Köpek balığının canı neden yarıya düştü?
Allah'ım Megalodon gelme.
Ha pardon.
Allah'ım arkadaşlar bitti. Ali, Ali'cim bitti. Megalodon geldi.
Arkadaşlar mermi dolu değil ama pardon mermi dolu ama şey. Yiyorsa gelin ya.
Yemesin. Ali. Leo Pro bak bu sefer de kaçmaya çalışırsan vallahi komik olacak. Ama gerçek hayatta Roblox'ta istemez.
Lepro biraz dur ya.
Hayır hayır.
Nişanlayamıyorum.
Durmuyor Pro. Ya Yusuf Re Ali yani. Yeni Roblox yaptı.
Adam adam topukladı ya.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var.
Adam topukladı.
Biz niye böyle bekliyoruz? Şu adam yani şeyli adamın yanında iki tane roketli adam var. İki tane kaptan içerisinde diğeri.
Kardeşim seni vurabilirim.
Biz böyle mal gibi yani ama
Herkes şey, herkes değiştiriyor, bari ben de değiştireyim.
değil.
<laughs> Mermimi. Aa dur. Kaç kaç kaç. Kendisi seni kurtaracak ya.
Bakın öyle.
Ya aa, fazla dönme.
Yeah. Ve arkadaşlar kazandık.
Yeah, zafer dansı. Pardon. Zafer sevinci. <laughs> Arkadaşlar kendimi tutukluyorum. Kendimi tutukladım arkadaşlar.
Beyefendi.
Evet, arka evet arkadaşlar biz kazandık.
Unuttum.
Ali on iki dört yüz seksen bir.
Evet.
Oley.
Hadi.
Hı.
Arkadaşlar sıra Ömer'de.
Emir.
Umarım arkadaşlar Ömer Faruk köpek balığı çıkmaz.
Umarım çıkmam. Çünkü ben aslında ben niye umarım çıkmam diyorum be?
<laughs> Umarım çıkmazsın.
Ay. Hadi hadi hadi. Ya ama düşeceğim.
Arkadaşlar arkadaşlar size bir şey sor. Arkadaşlar size bir şey soracağım. Ö- eğer Ömer'le birlikte şey ölüme doğru koşuyorum iki iyi yapmamı istiyorsanız arkadaşlar like atın ve kanalıma abone değilseniz abone.
Ölüme doğru koşuyorum değil mi?
Evet.
O ne be?
Benim videom. Şu join'e bas, şu join'e bas, join'e.
Ya Lokro. Ya o kadar kişiyi gemime davet ettim. Ondan sonra <laughs> gittim Lokro'nun join'ine bastım.
Çünkü Lofro daha iyi. Ar-
Ya ben niye oturamadım?
Arkadaşlar ölüme doğru koşuyorum.
Bakın.
Ömer'le yapmamı istiyorsanız arkadaşlar like atın.
Bak ama artık yani sizde de megalodon varmış ya.
O megalodon değil ki.
Ne?
Normal köpek balığı.
Ne kadar? Ben de iki saat korkuyordum megalodon diye.
Evet. Sen megalodon ne kadar olduğunu biliyor musun?
Hadi. O şeyde vardı.
Dişi bile otuz santim böyle bir şey. otuz santim, elli santim böyle bir şey düşün.
Sen öyle mi zannediyorsun? Aliciğim, megalodon bir dişi beş metre.
Sallama.
Sallamıyorum. beş metre demişim. Bir buçuk metre. Sen bunu bilmiyor musun yani?
Ama bunu, bunu on santim bile değil. Olsa olsa beş altı santim. Abi adamlar şa
Shark atak. Shark atak ne be? O ne?
adamlar adamlar şeyi full geberttiler.
Oha. Aa!
Biz bir tane bile sıkamadık.
Ben sıktım. Arkadaşlar. Bakın ne kadar iyiyim. Ne kadar yardım ediyorum. Oha. Bak abicim.
Yardır kaç. Sıradaki hedef şey.
Üstümüzden köpek balığı uçtu.
Ölüm şeyi buldum.
Aa!
Ölümün eşiği.
Yeah! İşte bu.
Arkadaşlar sıra tabii ki de bende.
Arkadaşlar işte Ömer Faruk varsa kazanmak var.
Ben de varsam kazanmak var.
Hayır bana ne, ben varsam kazanmak var. Bana ne bana ne bana ne?
Evet arkadaşlar Ali, Ali on iki dört yüz seksen bir tabii ki de yine kazanıyor. Arkadaşlar store bölümünde şöyle teknelerimiz var.
Fuat ne kadar? Peki size ya diş de mi almıyor? Deli dişi. Oha.
Ne
En pahalısı ne kadar? En pahalısını göstersene.
Of sale diyor. yedi yüz ve A dört yüz altmış düşük.
Satılmıyormuş o.
Arma. Şey şu roket A yüz elli.
E sen de roket, oha. Bunu olabilir.
Bu.
En pahalısı ne kadar? Baksana be.
Yani en pahalısını şu an bakamayacağım.
Niye ya?
Şu an ben şunu seçeyim.
Herkes davet et. Herkes davet et hadi.
Bir dakika şuna bakacağım. Aa güzel.
<laughs> Bence Ali. Biz burada kalalım.
Güzel bence. Arkadaşlar füze aldık.
Uçak modu arkadaşlar.
Füze aldık hadi. Bir dakika. Benim elimde neden bu var?
Lan yavru silah nerede? Ben gittim kaç bin dolara ek. Ee,
Sanırım öbüründe başlayacak şey. Hadi şu anlık bununla idare edelim.
bu ne be?
Çe- Arkadaşlar bu çekiç kafalı köpek balığı.
Allah'ım ne kadar enerjisi gibi. Hiç görmedim hayatımda.
Kardeşim oraya doğru git. Biz şuna biraz sıkalım.
Tekniğe bak. Adam salak. Beni vermek istiyorum. Sen şimdi sen roket atsana ya. Orada beklemişsin almışsın. Lol lol. Lol lol.
Ha, aldın mı kardeşim? Aldın mı?
Ne yapıyor?
Aldın mı kardeşim şimdi sen? Gününü gördün mü?
Sen ne yapıyorsun be? Bota bunu mu yapıyorsun be?
Hayır, şu an Shark Beat'i izliyoruz arkadaşlar. Ama adam güzel şey oluyor. Olmuş. Uzman olmuş adam.
Armor yaptı. Oha.
Oo, oha! Ben bunu almak istiyorum. Aa Megalodon. Aa bunlar çok söyle. Aa bak bu dinozor.
Hayır. O ne olduğunu biliyor musun? O gerçekte de yaşamış ama nesli tükenmiş bir şey. Ee,
Evet, Megalodon, Megalodon'la kapışmış bir şey. Bir hayvan.
Megalodon'u yeniyor.
Yo, ve her, her zaman değil.
Arkadaşlar genel arkadaşlar genel kültürü olan bunlar. <laughs>
Her zaman yenmiyor. Bazen Megalodon yeniyor.
Uf Migo. Harbiden Oha, sniper ne kadar?
O, o efsane. Çünkü kendi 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 kendine sniper. Yani bu sadece arkadaşlar cadılar şey şeker bayramında dağıtı şey Cadılar Bayramı'nda dağıtılıyor diyeyim artık ya.
Yok ya. Yok yok. Yok yok.
Arkadaşlar er, bakarsın, bakıyorsunuz bütün İngiliz şey yabancı oyunlar arkadaşlar hepsi şey. Hepsinde kış gelince ya Christmas time ya da şey e, ya Cadılar Bayramı ya da yılbaşı şey etkinlikleri oluyor.
Cadılar Bayramı. Noel. Ne var mı?
Ha, Twitter kod. Arkadaşlar
Twitter Pro
hayır, olamaz. Bir şeyde geçmiyor. Arkadaşlar bir sonraki SharkBit bölümümüzde o promo kodları kullanırız.
İnşallah bulabilirsek arkadaşlar.
Ya go arkadaşlar siz de bulabilirsiniz. Biz şu an bazılarını seçeceğiz aramızda. Çünkü arkadaşlar hepsini göstermeyelim, video çok uzun olur.
Evet.
Adam neymiş ha? Adam gerçekten pro profession çıktı. Ha, görmüyor. Arkadaşlar orada bir tane adam var, onu görmüyor. <laughs> Arkadaşlar bunu siz bulabilirsiniz. Google Chrome'dan SharkBit promo kod yazarsanız,
Süper.
pardon promo kod diyorum. Kod yazarsanız çıkar. Bütün hepsi çıkar arkadaşlar. Ama biz sadece birkaçını göstereceğiz.
Oha video bayağı yani istediğim çok
Hı?
Bayağı video bayağı uzun oldu.
Ee, arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar Almasgi kanalına da abone olmayı unutmayın.
Ve Karmaşık kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar ve bay bay.
Bye.